Hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Tricomas'ta nasıl otomatik alım satım botu kurulur onu göstereceğim. Şimdiden kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Öncelikle arkadaşlar, bugünkü videomu sizlere kendi indikatörümüz olan Prolex indikatöründen örnek vereceğim. Sizlere kademeli ve kademesiz nasıl alım satımda bot kurabilirsiniz bununla ilgili bilgi vereceğim. Geldik D C A bot bölümüne, yeni bot oluştura bastık. Daha sonrasında arkadaşlar bota kendiniz bir ad verebilirsiniz. Hızlı bir şekilde anlatacağım. İsteyenler videoyu tekrar tekrar sarıp izleyebilirler. Ee, ben bir coin seçtim. Burada coin'imizi seçtik. Single pair anlatıyorum. Multi pair anlatmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Long botu kuracağım ben. on dolarla işlem açacak bana. Kaldıraç vesaire herhangi bir problemimiz yok. Özelleştirilmiş TradingView sinyalini seçiyoruz buradan arkadaşlar. Çünkü indikatörden buraya bir e, sinyal göndereceğiz. Hedeflenen kar bölümüne e, biz indikatörden kar vereceğiz ama yine de garanti olması açısından buraya iki yazdım ben. E, karımı bir dakikalık grafikte kuracağım için ben sıfır kırk beş sıfır elli civarlarında tutacağım. Daha sonrasında arkadaşlar safety emir büyüklüğü var. Burayı isterseniz on yazabilirsiniz ya da hiçbir şey de yazmayabilirsiniz. Maksimum safety işlem sayısı vesaire bunları kapatıyoruz. Bizler e, Tricomas'ın kendi kademeli alım stratejisine göre e, kademeli bir şekilde alım yapmayacağız. O yüzden bunlarla herhangi bir işimiz yok. Maksimum safety işlem sayısını sıfır yaparsanız herhangi bir problem olmaz arkadaşlar. Hatta maksimum aktif safety, safety işlem sayısını sıfır yapın. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Bunları ayarlamadığınız takdirde sistem kendisi otomatik olarak alım satıma devam edecektir. Bilginiz olsun. Alt tarafta yapmamız gereken herhangi bir başka ayar yok. Botumuzun geri kalan bölümlerini kontrol ettikten sonra coin'imizi seçtik, paritemizi e, ayarladık vesaire. Piyasa yapıyoruz. İşlem tipini limit yaparsanız işleme girmeme durumu var. Bilginiz olsun. Bu anlattıklarımın hepsi bu arada short için de geçerli. E, biraz hızlı anlatıyorum. Kusura bakmayın. Videoyu çok geç saatte çekiyorum ama bugün yetiştirmem gerektiği için ondan dolayı sizleri de bekletmek istemedim. Botu yarat dedik. Her şeyimiz hazır. Bot başlatılsın mı diyor. Kapat diyoruz. Daha sonra bizleri ayar penceresi bölümüne atıyor arkadaşlar. Bizler ayarlarımızı bu pencereden yapacağız. Kodlarımızı bu pencereden kopyalayacağız. Daha sonra geldik indikatörümüze. Paritemize bakıyoruz. C T K vesaire dakikamızı seçtik ve biz bu coin'e artık e, nedir onun ismi? İşlem bot başlatmak istiyoruz. Şimdi not defterinden ben isterseniz şöyle bir e, notumu açmak istiyorum. Çok özür dilerim. Buradan değil de benim şirket bilgilerim orada vardı. O yüzden farklı bir şekilde açmak istiyorum. Hemen şöyle isterseniz not diye yazalım. Hatta çeviri bölümüne bile yapıştırabilirim. Hani görmeniz için yapıyorum bunu tamamen. Sizler bu şekilde yapmayacaksınız. Alarm kurmaya geliyoruz arkadaşlar. Burada bakın Rolling Long Prolex üzerine alarm ekle ya da sizin e, indikatörünüz nasılsa burada bakın dört tane kadememiz var bizim. Yani dört tane alarm kondisyonumuz var. Bir coin için dört tane alarm kondisyonu oluşturacağız. Bunu dakikada bir kez yapıyoruz. Şunu da hemen göstereyim sizlere.
Webhook almamız gerekiyor arkadaşlar. Webhook'ta buradan hemen Trikomas webhook yazdığınız zaman karşınıza çıkacaktır. Bakayım burada mı çıkıyordu? Hemen şöyle bakalım. Buradan bir yerden zaten webhook U R L'si karşımıza çıkması gerekiyor. Şöyle bir geri gidelim. Bir önceki sitede olabilir. Hemen şöyle webhook'umuzu görmeye çalışalım. Bunların çünkü webhook'ları çok önemli. Bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar alarm kurarken. Evet, sanırım burada bir yerde bizlere webhook adresini paylaşıyor. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Trikomas'ın webhook'u var. Trikomas webhook yazarsanız Google'a zaten direkt karşınıza çıkacaktır. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Geldik tekrar buraya. E, alarm kurma açısından değil de diğer ayarları sizlere gösteriyorum. Ben geldim buradan buradaki webhook'umu kontrol edip kopyalıyorum. Geliyorum buraya yapıştırıyorum. En öncelikle sonunda boşluk vardı. Hemen sildim arkadaşlar. Bana webhook U R L'si bizim webhook U R L'miz Trikomas için budur. Daha sonrasında geliyorum Trikomas bölümüne. Öncelikle neyin alarmını kuracağım? Long kuracaktım. Long için iki tane kondisyonumuz var. Long giriş ve kademe. Bakın long giriş ve kademeye tıkladım. Aşağı doğru indim. Bakın bu bölüme e, nedir onun ismi? Kodlarımı yapıştırmaya başlayacağım. Nasıl yapacağım? Hemen buraya coin'in ismini yazayım. C T K diye. Long giriş. Bunu buraya yazdım. Mesaj bölümünde. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir detay var arkadaşlar. Sizlere çift kod kullandıracağım. Çift kod ne demek? Onu öncelikle söyleyeyim. Daha önceden hiç bilmeyenleriniz varsa Trikomas'ta ben herhangi başka bir kanalda da görmedim. Çift kod yapmamız gereken durumlar oluyor. E, bu tarz durumlarda da dediğim gibi çift kod bizim için çok önemli. Neden? Çünkü e, tek bir alarm kondisyonunda hem alım hem de kademe e, kodlarını birleştireceğiz. O yüzden geliyorum. Öncelikle işlem başlatmak için mesaj diyor. Bunu kopyaladım. Şuraya hemen yapıştırdım. Görebilmeniz açısından bu şekilde yapıyorum. Ya da hatta hiç buna gerek yok. Direkt buraya yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar ne yapıyorum? Geliyorum üst tarafına. Bakın bunun bu kısmında bir parantez var değil mi? Şu şekilde bir parantez var. Ben buna şöyle bir parantez yapıyorum. Ee, sizler de ben şu anda MacBook kullanıyorum. Sizler de nasıl, ne şekilde Windows'ta hangi tuşta oluyor bilmiyorum ama hatta parantezi şöyle daha rahat görebilmeniz için şu şekilde yapayım. Hemen şuradan şöyle yapayım tekrar. Bakın şu köşeli parantez arkadaşlar karenin yarı kare tarzında bir parantez var. Bunu yapıyoruz. Kodumuzu giriyoruz. Bu kısmına bunu yapıştırdık. Aşağı kısma iniyoruz arkadaşlar. Aşağı kısma geldik. Virgül koyuyoruz kodun sonuna. Bir boşluk bırakıyoruz. Daha sonrasında kademeli işlem aldırabilmesi için bizlere diğer kodu giriyoruz. Bakın burada diğer kodumuz da zaten karşımızda. Message for deal at found signal in the quote currency diye karşımıza çıkıyor. Bunu buradan kopyalıyoruz. Bu kodumuzu kopyaladık.
Tekrar geliyoruz arkadaşlar. Bir virgül koyup sonuna boşluk bırakmıştık. Tekrar aynı şekilde yapıyoruz ve burada değiştirmemiz, düzenlememiz gereken bir durum var. Bakın volume diyor, on diyor. Bu volüm arkadaşlar kademeleri kaç dolardan aldıracağınızdır. Ben girişi on dolar yaptığım için kademeleri de on dolardan aldıracağım. O yüzden buraya on yazıyorum. Burası on olarak kalıyor. Değiştirmemiz gereken ikinci şey şu delay seconds. Bakın sıfır ya. Benim önerim sizlere bunu bir yapmanız arkadaşlar. Ya da iki de yapabilirsiniz ama eğer birde bir sıkıntı yaşarsanız iki de yapabilirsiniz. Ben bir kullanıyorum. Sizlere de bir tavsiye ediyorum ama eğer e, kademelerde vesaire bir problem çıkarsa, kademeli alım aldırmazsa eğer ki botunuz, bunu iki diye de değiştirebilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Geliyoruz bu parantezin sonuna hemen tekrar aynı şekilde başa koymuş olduğumuz parantezin tam tersini koyuyoruz. Yine büyük ihtimal sizlere de sizlerde de alt dokuz tuşunda olacaktır. Bu parantezin yine hop karşıtını hemen koyuyoruz aynı bu şekilde ve ne yapıyoruz? Kodumuzu kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Yap, yapacağımız işlemler tamamen bu kadar. Fazla farklı bir işleme gerek yok. Alarm kurarken de tarihi ileri bir tarihe atmayı unutmayın ki herhangi bir problem yaşamayasınız. E benim şu anda alarmlarım full olduğu için büyük ihtimal bu alarmı oluşturamayacağım ama sizlere en azından long için, long giriş ve kademe için nasıl alarm oluşturabileceğinizi gösterdim. Bunu sadece arkadaşlar giriş için, short'ta da long'da da alarm kurarken bu şekilde kuruyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada dediğim gibi herhangi bir farklı yapmanız gereken, sizlere rahatsız edecek, yapamayacağınız bir durum yok. Daha sonra oluştura basıyorsunuz arkadaşlar ve buraya alarmınız direkt olarak kayıt olmuş oluyor. Aynı şekilde benim de şu an alarmım geldi mi? Hemen şöyle kontrol edelim. Benim bayağı bir alarm pencerem dolu. C T K long giriş diyor. Bakın burada geldi. Ben şu anda bunu kapatacağım. Herhangi bir bot başlatmaması için. Geldik şu e, long'un kapanışı için. Long'un kapanışı için ne yapacağız? Yine aynı şekilde bakın ben burada sıfır nokta kırk beş kar oranı belirledim. Bakın stopları durdurdum. Stop loss'u dokuz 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 yaptım. Yani herhangi bir stop loss bölümü olmuyor. Geldim buraya tekrar e, geliyorum. Long kar veya stop loss tıklıyorum buraya arkadaşlar. Yani işlem kapatma bildirimi. Dakikada bir kez ayarladım. Alarm tarihimi ileri bir tarihe attım. Herhangi bir problem webhook U R L'm zaten otomatik olarak geldi. Bunu tekrar tekrar güncellemenize gerek yok. Geldik buraya. Ne yapıyoruz? Hemen burada bakın işlemi piyasa fiyatından kapatmak için mesaj diyor. Tıklıyorum. Otomatik olarak kopyalandı. Geliyorum buraya. Yapıştırıyorum. Burada yapmamız gereken hiçbir şey yok. Alarmımızın adını istediğimiz gibi girebiliriz. Daha sonrasında da oluştur sekmesine bastığımızda da alarmımız otomatik olarak oluşmuş olacak arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Herhangi bir yapmanız gereken otomatik alım satım için E, farklı bir durum yoktur. Botumuz bu şekilde otomatik olarak çalışacak. Daha sonrasında bot çalıştıktan sonra zaten ayarlar penceresi burada sizde de açık olacak. Bunu da buradan kontrol edebilirsiniz. Botunuzun ne tarz işlemler yaptığını, doğru mu gittiğini ya da farklı bir sıkıntı olup olmadığını da buradan kontrol edebilirsiniz. Çok basit bir durumdu ama sizlere yine de anlatmak istedim. Çünkü bu Tricomas'ta çift kol olayı e, çok bilinen bir durum değil. Ondan dolayı sizlere nasıl otomatik alım satım botunu long üzerinden yapabileceğinizi gösterdim. Short için de yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Bir beğeninizi alırım. Bu bilgiler gerçekten çok önemli bilgiler. Kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.